Şu anda Cumhurbaşkanlığı adayı olarak nitelendirilen kişilerde kendinize yakın gördüğünüz biri var mı? Oy verirken İslami açıdan neye dikkat etmeliyiz? Kardeşler, bir Müslüman oy verirken iç politikada şunu yapmayı düşünüyormuş. Ekonomide bunu yapmayı düşünüyormuş. Dış politikada amacı buymuş. Bunlar hep teferruattır. Bir Müslüman bir siyasiye, kendisini yönetmesini istediği bir kişiye oy kullanacağı zaman önceliği her zaman İslam'a bakış açısı nedir? Bu olmalı. İslam'a saygı ölçüsü nedir? Bu olmalı. Yarın öbür gün başa geçtiğinde başörtülerini yasaklayan, Kur'an kurslarını kapatan, hafızlara beyni sulanmış insanlar diyen, ortaçağ zihniyetli Kur'an kurslarında insanlar yetiştiriyor diyen, İslam düşmanı bir zihniyeti başa, başa getirirse Müslüman verdiği oyla, İslam'a karşı yapmış olduğu bütün devrimler ve bütün fiillerde günahın bir misli oy veren kişiye, o İslam düşmanlarına oy veren kişiye de yazacağı için oy olayı çok büyük bir sorumluluk. Cumhurbaşkanlığı adayları içinde yakın gördüğünüz birisi var mı? Evet var. Recep Tayyip Erdoğan siyasi hayata girdiğinden beri, ilk partiyi kurduğundan beri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yaptığı işleri çok iyi bildiğim için, İstanbul'da haftanın iki günü buz gibi suyla sabah kalkıp yıkanmak zorunda olan birisi olarak, o geldikten sonra su kesintileri bittiği için, o geldikten sonra çöp dağları bittiği için İstanbul'dan dolayı o kişiye karşı büyük bir güvenim var idi parti kurana kadar. Parti kurduktan sonra ilk seçimle beraber oyumu ona verdim. Yerel seçim, genel seçim, referandum hiç fark etmedi. Bütün oylarımı şu ana kadar Reis Tayyip Erdoğan'a verdim. Sebep, kalbime en yakın olarak onu görüyorum. İslam'a en yakın olarak onu görüyorum. Yani kendi kalbimin nasıl Muhammedi olduğundan eminsem, onun kalbinin de öyle Muhammedi bir kalp olduğuna emin olduğum için Reis Cumhur Erdoğan ve Devlet Bahçeli'yi destekleyeceğim inşallah bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde de. Muhalefeti niye desteklemiyorsun? Muhalefetin projesi yok. Sıfır proje, sıfır gelişme, sadece hakaret, sadece dindarlara hakaret, aşağılama, Kur'an kurslarına gidenlere ortaçağ zihniyeti deme, muhalefetteki yöneticilerden bir tanesinin bir kitap göstermesi, bu kitabın reklamını yapması, kitapta hafızlara hakaret, onların beyni sulanmış ifadeleri, bu kitabı her yerde okutulmasını emredeceğim deme, İslam düşmanlığından bir türlü vazgeçmeyen bir muhalefet. Terörle aralarına hiçbir mesafe koyamadıkları için altı artı birlik Amerikan masasını kurdular. Amerikan masası altı diyorlar ama artı biri de var. H D P hala o masada. altı artı bire bir, bir tane daha eklendi. Muhalefet liderinin açıklamasından sonra bütün K Y K'lıları affedeceğim dedi. Ne demek bu? Bütün FETÖ'cüleri, bize darbe yapmış olan, iki yüz elliden fazla insanı şehit etmiş olan ve iki binden fazla vatandaşımızı gazi etmiş olan FETÖ'cüleri, bizim silahlarımızı bize karşı kullanan Amerikan hizmetkarlarının tamamını affedeceğim diyen bir muhalefete tabii ki oy veremem. Tabii ki bu muhalefetin karşısında olanlar kimse, doğru olanlar bunlardır. Desteklenmesi gerekenler bunlardır. Görüşüyle Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğim inşallah.